Hepinize merhaba arkadaşlar. Strike of Kings oynuyoruz ve yanımda kimse yok. Tek başımıza çekiyoruz. Çekiyorum yani. Ve hemen şöyle bir olaya girelim. Arkadaşlar bir öncekinde Wukong'u almıştım. Acaba şimdi yine Veera'yı mı alsam diye düşünüyorum. Ama bir bakalım şöyle. Arkadaşlar ben video dışı da oynuyorum ve Wukong'u gümüşe çıkardım. Yoksa ücretsiz olan bir adam mı alsam? Eh, bilmiyorum. Ve girelim. Ve herkes girdi. Ben hala adamımı seçemiyorum. Arkadaşlar bu arada hemen söyleyeyim. İnternetim biraz kötü. Bu yüzden çok iyi oynayamıyorum. Evet arkadaşlar biz videoyu burada biraz keselim. Evet arkadaşlar videoyu kesmiştik. Maalesef Veera alındı. Ben de Wukong'u aldım. Ve onaylıya bastım. Evet arkadaşlar şimdi bekliyoruz ve bizde Butterfly, Dhane, Yorn, Veera ve ben Wukong. Rakipte ise Yorn, Dhane, Wukong, Krixi ve Natalia var. O rakipte de Wukong var ve o altın. Ben daha gümüşüm. O ceza kullanıyor, ben şifa. Acaba hangimiz daha iyi? Ve bizde altın olan Butterfly var. Hem de son gelişmişi akademi. Hayır arkadaşlar pardon, o son gelişmişi değil. İkinci. Ben yanlış hatırlıyorum. Ve hemen burada da bir kere. Evet arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Şu an oyuna girdik. Ve üst koridordan gidiyoruz. Bakalım hangi adamlar gelecek buradan. Butterfly orman oynuyor.
Mert de genelde öyle yapardı onu alınca. Ortada üç adam var. Ben de buradan kule alacağım. Buraya adam gelecek mi acaba? Bence gelecek. Rakipten bir adam oynamıyor mu? Ben mi yanlış görüyorum? Ben şöyle bir kuleye saldıralım. Hayır, Wukong geldi arkadaşlar. Maalesef. Evet arkadaşlar, saldırıyoruz ve kaçıyoruz. Şifa. Adam iyi oynuyormuş. İki adam geldi arkadaşlar. Öleceğim sanırım. Ve ilk ölen ben oldum. Neden acaba? İlk ölen ben mi olmuşum? Evet. Sanırım öyle. O ben ortaya gideyim. Kill çalmak için gidiyorum aslında arkadaşlar. Görünmez değil, hızlanalım şöyle. O Krix'in canı bayağı az. Krix'i aldınız mı? <laughs> Hayır. Ben alacaktım. Ve asist yapmış bile sayılmadım. Şimdi Wukong'un canı az. Onu almaya gidiyoruz. Tabii o bizi almazsa. Evet arkadaşlar, beni aldı. Arkadaşlar o kadar canlı aldı beni. Keşke başka bir adam alsaydım. Ama birazdan ben de kill alırım. Of. Bizim Butterfly öldü. Bakalım ve oraya gidelim. Ortada çok fazla adam var. O hayır, ultisini bastı. Bize bir tane geldi. Arkadaşlar kill ama alamamanın nedeni işte bu lag. Bir adama saldıralım şöyle Natalya'ya. Ve kill aldık arkadaşlar. En sonunda alacağımızı biliyordum. Ve işte burada.
İşte bu. Ama rakip bize çok kötü saldırıyor buradan. Kuleyi kaybedeceğiz. Kaçayım en iyisi. Wukong geldi. Vay. Ya klonuna vurdum yanlışlıkla. Toplan toplanın. Ya buraya gelebiliriz. Hatta birçoğunuz. Arkadaşlar öleceğim. Öldü. Ya kimse toplanmıyor ki, biz ne yapalım? O canları az mı? Krixi'nin biraz az, diğerlerinin tam. Wukong yukarıdan geliyor ama benim burayı savunmam lazım. Yukarıya gidemem. Yine mi kill? Yine kill, yine kill arkadaşlar. Arkadaşlar yine kill aldım. Bir tane daha mı? Hayır, sanırım hayır. Ama hala peşini bırakmayacağım. Ama peşini bırakmayacağım dedim. Ve kill aldım arkadaşlar. Bir kill daha ve üç killimiz oldu. Ama üç kere de öldük. Bu biraz kötü oldu, üç kere ölmek. Wukong gel buraya. Saldır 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 ve bir tane daha kill arkadaşlar. dört killimiz oldu. İlk başta biraz kötü başladık ama sonra aldık. Ben bir üstü ışınlanayım, hem manam az hem de can doldururum. Şuraya bakalım. Hmm. Ve buradan Krixi geliyor. Bizim Butterfly neden oynamıyor? Oyundan çıktı sanırım. Şuraya bakalım. Bizim Ruhani alacak onu. Krixi sanırım kaçıyor. Saldıralım arkadaşlar. Saldır saldır saldır. Oo, ulti bastı. Hayır. Alacak beni. Arkadaşlar <laughs> Krixi'yi öldüm. Hayır. Oh. Ama hala peşimde. Adam nasıl bir anda canını doldurmuş? Ve iki adam. Oo, ulti yedim. Arkadaşlar adam beni çok güzel aldı ama. Her yerden saldırıya uğradık bu arada. Biri yukarıya gitse. Şurada bir toplan diyelim.
Arkadaşlar bu arada o saldırı nasıl yapacağız? Yani hayır, buradaki saldırı biliyorum da adamları göstermek için. Hayır. O adam iyi oynuyor. Alacağım şimdi ben onu. Ultisi gitti. Hayır. Ve kill arkadaşlar. O benim canımı azaltmıştı. Yorn almıştı ama bu sefer ben onu aldım. Ortadan biri savunsun. İyi. Arkadaşlar bu arada dört kişi oynuyoruz. Hani şansımız çok az. O yüzden iyi oynamamız lazım. Saldır, saldır, saldır. Hayır arkadaşlar, ultimiz boşa gitti. Ben en iyisi Wukong'a saldırmayayım. Beni alıyor çünkü o. Benden iyi oynuyor sanırım. Tabii adam altın. Ben neyim daha? Gümüşüm ama adam alacağım. Beni sinir ettin. Gel buraya. Neredesin o? Nerede? Arkadaşlar görüyor musunuz? Yok. Ben bu internette adamı arıyorum. Of. Hayır. Üste lan. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar oyunu kaybettik. Neden ben tek saldırıyorum? Oo, kill aldık. <laughs> Alttan kuleyi de kaybettik sanırım. Bizim Yorn öldü. Butterfly sanırım oyundan çıktı. Biz de teslim ol diyelim çünkü zaten kaybettik. Biz sadece bir kule alabilmişiz adamlardan. Evet, Butterfly oyundan çıkmış bizim. Yapacağım pek bir şey yok. Ve kuleyi kaybettik. Güzel oynamıştım ama ya. Aslında dört kişi olmasak biz bunu alırdık. Ama olmadı maalesef.
Evet, hala açılmadı arkadaşlar. Bekliyoruz hala. Videonun başında zaten internetimin kötü olduğunu söylemiştim. Ve o zaman biz burada keselim bir. Evet arkadaşlar, o kadar uzun bekledim ki bir türlü açılmadı. Tabii siz beklemediniz. Acaba bizim takımda M V P'yi kim aldı? Ve ben almışım. Ama kaybettik oyunu. Ve videomuzu burada sonlandıralım isterseniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.